on bir Ağustos'ta aşırı yağış sonucunda Kumluca iki Köprüsü de Bartın'da yıkılan köprülerden biriydi. Yıkılan otuz üç metre uzunluğundaki Kumluca iki Köprüsü'nün bulunduğu noktada on iki saatlik çalışmayla yüz on metrelik servis yolu inşa ettik. Hemen ardından da kırk metre uzunluğunda panel köprü kurarak yirmi dört Ağustos'ta yolu hizmete aldık. İşte bugün sizlerle altmış dokuz gün gibi kısa bir sürede kalıcı olarak tamamladığımız Kumluca iki Köprüsü'nü hizmete açmanın haklı sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Selde tahrip olan eski köprünün yerine bölgede ulaşımı sağlayacak yeni Kumluca iki Köprüsü'nü çok daha iyi standartlarda inşa ettik. Yeni köprümüz üç açıklıklı altmış yedi metre uzunluğunda on üç metre genişliğinde projelendirdik. Yüksekliğini yedi metreye çıkardık. Böylece bir dahaki aşırı yağış etkisiyle oluşabilecek olumsuz durumların da önüne geçmiş olduk. Proje kapsamında ayrıca üç yüz on altı metre uzunluğunda bağlantı yolu da inşa ettik. Kumluca iki Köprüsü bütün Bartınlılara hayırlı uğurlu olsun.